Kapı kapı patlıyor kanka, sen ona bak önce.
Kapı patlıyor, kapı kapı.
Bir kere geç kapıya, geç kapıya, geç kapıya. Dur önde. Hah. Böyle ver. Ver elektriği. Atakan gel vur şunu.
Geliyor geliyor.
Nerede kanka?
Burada ikisi de burada.
Tam önümde. İkisi de burada.
Biri solda solda, diğeri de solda.
Tamam sen dur öyle İlker. Kapı ol oraya.
Geldi geldi geldi. Lan geldi lan.
Amına sikeyim. Beni yatırdı kanka. Sen yapacaksın.
Lan dur dur.
İlker silah çek.
<laughs> Yatır İlker yatır.
İlker silah.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. <laughs>
Burada adam.
Açık kötü.
Güzel. Güzel. Oha hayvan.
Geber.
Güzel.
İşte bu. Bıçak at, bıçak at.
Bıçak atma Doko.
Huh.
Oğlum herif ayağa kalkıyor.
Nasıl öldünüz amına koyayım?
Pulse öldü.
Ah.
Kayıt öldü.
Boş bu arada.
İçeride var ya, o da adam.
İşaretli tamam, işaretli nereden seni vurmaya.
Çok iyi.
Çok iyi.
Dram Atakan burada burada.
Pulsa çatışıyorum. Helal. Diğeri de orada, diğeri de orada. Görkem koşun aynı anda. Koş. bir, iki, üç koşun.
Gir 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 gir.
Sağına bak. Helal. Tamam, tamam.
Ananı sikeyim. Amına koyayım.
Tamam. Allah'ını gördü zaten içeri girince.
Aynen.
Gördüm, gördüm. Yapacak bir şey.
Ananı sikeyim. Göremedim ki.
İlker yok etti.
Nok ölü.
Bayağı iyi. Ben iki saniye.
No Nomad ölü.
Buradalar.
Görkem yat sen orayı.
X'ledim, X'ledim buradalar.
Zofia ölü.
Tamam.
Fuse ölü.
Basın beyler.
Bekle. Lan oğlum Esnan.
Baba.
Bir öldü.
Kanka ikimiz kötü oynuyoruz.
Boost.
Setten gelmiş. Zırh merdivenden.
Ay. Kanka. seksen kişi mi?
Aruni ölü.
Bugün yaşıyor musun?
Öldü.
Pulse ölü.
Bizim değil, bizim değil. Ay bizim değilmiş kanka, biliyorlar burada olduğumuzu. Atakan burada oldu. Tamam. Görkem beni koruyacaksın. Ben basacağım içeri.
Arkaya, arkaya kolluyorum.
Beyaz saçlarımız daha beyaz yapacaklar.
Hello.
Adamla çatışıyor. Ben Legion burada. Jäger da burada. Legion koşuyor üzerine doğru.
Geldi.
Öne.
Wieso nicht von der Round?
Kaptan üst kattaydı. Delikten dikkat et. Helal be koçuma.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Da burada burada benim önümde.
Şurada adam var galiba. Ya da şurada.
Tamam, bunu da aldım.
Niye vuramıyorum lan?
Sağında tek. Beni koruyor İlker.
Aa!
Ona, ona
Liner'ı.
Ananın amı.
Aa götür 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 götür.
İlker gel buraya.
Kanka adam koru. İçeri bak.
İlker kapıyı bulamadı amına koyayım. Atla aşağı.
Bu adam aşağıda.
Aşağıda adam var, vurun vurun.
Aa geldi geldi.
Helal.
İlker'in duvara vuruşu ya kendini durmadan.
Amına koyayım görü.
Şey değil mi?
Oğlum sisten önümü göremedim amına koyayım.
Ocean twelve.
İlker kapıyı duvara vurdu.
Ocean Eleven kanka.
Bir daha döndü baktı objektifi tekrar dönmüş bir daha döndü.
<laughs>
Neredesin?
Abi yerini koru, yerini koru Orhun.
Bilis var şurada. Bilis, Bilis küçük odada.
Blitz geldi. Blitz bende.
V'ye bas, V bas, V bas, V bas.
Basıyorum basıyorum basıyorum.
Tamam tamam, kurtar adamı, kurtar adamı. İçeride.
Atakan çık.
<laughs>
Çok iyi Atakan.
on beş saniye. Sol tarafında.
Şu an arkana çık.
Dışarı.
Kaç.
Kaç dışarı.
Ah! Oh!
Bıçakla.
Oh!
<laughs>
Oh! Adam e yemin ediyorum eğildin diye kazandın ha.
Evet evet bıçağı kafama geçti bak bak.
Öyle. Bak adam tarıyor yoksa. Hadi lan.
Ay.
Hadi lan.
Onu oradan yetişebilecek mi o var?
<laughs>
Yetişir yetişir. Kral hareket amına koyayım.
Hoca götüyle.
Hadi lan. Kral hareket bak.
Yok ya, iyi oynadık da adam düşüremedik.
Evet evet. Aha.
Aa! Ne? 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 What? Aa!
What the fuck?
Görkem eğilerek gel, eğilerek gel.
Yiğit tuttum.
Eğil, C T R L'e bas.
Kaldırma var mı?
Karette karetteye dönüş Görkem gel.
Bir aldım, bir aldım, bir aldım.
Görkem gel gel, dümdüz yürü. Kur gel.
Smoke'layın içeri.
Kalk ayak gel buraya kur. Gel gel kalk ayağa gel buraya kur.
Buraya kuram nasıl kurayım ama buraya kuramıyorum.
Lan buraya değil mi?
İçeri gir.
Manyak içeri.
Ay.
İçeri smoke'la gir, smoke'la gir. Smoke'la yok mu? Düz gir, düz gir, düz gir. Objektifteyim ben, bu taraf boş.
Ananı sikeyim, adamı yiğitledim.
Gir, gir, gir. Lütfen gir. Al. Ali bir gitti.
Adamı yiğitledim yanlışlıkla ya.
Şu yandan gelecek.
Oy! Ne?
<laughs> Bak bak duydum tamam mı?
Ne?
Peşten düşüşünü duydum tamam bak.
Of! <laughs> Çok iyi ya.
Kardeşim silici bilene oy bırakacaksın.
Abi.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?